Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Niye? Çünkü arkadaşlar işim vardı yani TikTok videosu falan çekiyordum. Ve TikTok videosunu çektim ve 235 takipçi olduk arkadaşlar. İnşallah şeyde de olacağız. İnşallah arkadaşlar bu YouTube'da da olacağız. Her yeri yok edeceğiz ve maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada çekilişimiz var. Kanala abone olup like atan herkese aşağıda yorumlara ID'sini bırakan herkese motor ve uçak atıyorum. Ya haberiniz olsun. Aman aman aman. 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 Kapat kız başlıklarını. <laughs> Selamun aleyküm. Mam. Tamam. Oğlum sen zarar görmüyorsun. Vallahi bu zarar görmüyor. Hah, görüyormuş. Ben sıkamıyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Pochinki. Pochinki benim adamım ya. Pochinki'yi çok atlıyorum ben. Zamanında çok atladım. Şu kalanın yerine mi koysak şimdi? Ha. Kalanın yerine koyak. Uuu, uçağa bak. Kim almış lan? Arap. Pochinki'de yargı dağıtacağız arkadaşlar. Bu maç Pochinki'de yargımızı dağıtacağız. İnşallah inşallah. Jiroskopla oynamanın ayrı bir faydası var. Ben direkt hassasiyetlerimi yüksek yapıyorum kardeşim. Niye uğraşayım yani, yüksek yapıyorum. Uğraşmadan. Oha. Kuş gibi atlıyorsunuz maşallah maşallah.
Dördünüzü gördüm vallahi takım halinde. Sıçtık. Ben tek kişiyim zaten. O yüzden öyle diyorum. Ömer falan yanımda olsa, oyunda olsa onlarla girsek yeneriz bu maçı. Ama insanlar takımı şu an. Aga be. Tabanca da lazım olmadığında kardeş. Oğlum ben almadım mı bunun desenini? Tabancayla o kadar hasar verebildim arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Lan oğlum silah çıkmıyor. Öleceğim vallahi öleceğim. Silah çıkmıyor. AK çıktı ya. Kardeşim canım az, canım çok da eşya yok. Nereye bakıyorsun oğlum? Oğlum. Öleceğiz vallahi, az önce ölmeyi unuttuk ya.
Ya oğlum ya. 7.62'ye ihtiyacım vardı benim sadece. Neyse arkadaşlar. Sadece 7.62'ye ihtiyacım vardı ya. Vallahi bak. Eşyam olsaydı onu da öldürürdüm. 7.62'ye ihtiyacım vardı benim. Neyse bir maç daha atalım arkadaşlar. Benim 7.62'ye ihtiyacım vardı. Yoksa onu öldürürdüm. Nice. Oha! Şeye vurunca işlemiyor. Tavaya vurunca işlemiyor ona. Bak. Kayış. Kaç santim lan o? <laughs> Na, na, na. Kaç santim lan o? Kaç santim lan o? Kaç santim lan o? <laughs> Ne vuruyorsun lan eşek sıpası? Eşek sıpası bak bak bak. Babasından öğrenmiş bunlar. Bak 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 bak. Babasından öğrenmiş. Babasından belli belli. Hospital bebeğim benim. Bu maç yenmezsek yani bilmiyorum. Hospitala da çok kişi atlamıyor zaten. Botlar atlıyor. KD kasıyorum arkadaşlar bu arada. KD değil de rank kasıyorum. KD kassam Livik girelim. Biliyorsunuz beni. Livik çok artı vermiyor. O yüzden şey giriyorum. Yoksa her zaman Livik girelim. Girerim. Çok artı vermiyor Livik. Artı 26, artı 30 falan veriyor. Artı 31, 31 veriyor. Arkadaşlar 31 olacak bak. 31'i gördünüz mü? Bu uçak da çok hızlı gidiyor maşallah. Oğlum çok yavaş gidiyor lan bu. <clears throat> Bir yılda vardık ha. Göklerde uçan kartal gibi. Ben Livik'te bir tane haritaya Giresun diyorum. Giresun.
Hospitale atladık. Ölürsem hakkınızı helal edin. Bu aralar zaten rank kasmıyorum ben. O yüzden böyle rahat oynuyorum. 19. sezonda fena kasacağım için. Ama inşallah 19. sezonda çok eksi yemem. Düşünsenize gümüşe düşüyorum, bronza düşüyorum. Ağlarım vallahi bak. Şu an altınım. Altında kalsam ne mutlu bana. Ölmemeye çalışıyorum. Nereden sıkıyor lan bu? Arkadaşlar jiroskopun da bir faydası var. Ne? Dikkatli oynuyorum. Ya abi 17. sezon platin olmuştum ya. Ben elmasa kasıyorum. O daha çok var sonuçta sezonun bitmesine. Oha esirler. Motoru binen adam zannettim.
Yani sorarsanız iyi loot yaptım mı sayılır. M4 buldum lan. Yanlışlıkla sıkmam yok mu ya? Bir an sanki oradan bir şey geçti gibi hissettim. O ne lan? Şuradaki. Oha. O da motorsa benim adım ne? Motora benzemiyor hiç. Oraya gidiyorum bir. Çok ürküyorum vallahi bak. Ben bir yarım saat burada geçireyim. Şu yağmur beni ürküttürüyor. Neyse lootum çok iyi zaten. Birazcık sesi açayım ya, değil mi? Ay yağmur da nasıl yağıyormuş. Oha, her yer motor kaynıyor. Arkadaşlar ses kasmak için açtım da. Şimdi videodayım ya. Şu çık butonunu ben bir başka yere koyayım da. Ölmeyelim değil mi? School'a gidiyoruz efendim. Oha, burada fena yağmur yağıyor galiba.
Motor pek daha çıkamıyor ya arkadaşlar. Allah Ekber. Oo, tozlar. Oo, bir de kızlar süremiyor diyorlar. Bizden fena sürüyorlar. Uçuyoruz uçuyoruz. İmdat, ambulans. Oha. Çüş çüş. Lan çüş çüş. Bu kadar fena süren birini gördünüz mü siz? Anca rüyanızda görürsünüz arkadaşlar. Şuna bakın. Vay canına. Uçtum az önce, gördünüz mü? Bir de kızlar süremiyor diyorsunuz ha. Allahu Ekber. Ama vallahi ölmeyi unuttum az önce. Az önce ben de bir şey unuttum diyorum ya. Az önce motosikletten düşmeyi unuttum. Wow. Sonunda school'a geldik. School. Oha, burada pusulu, niye pusmuyorlar lan buraya? Ben olsam buraya pusardım sabaha kadar. Baksanıza tüm evlere girmişler. Suriye gibi olmuş lan bura. Her yerde savaş olmuş. Ben okula gideceğim ya. Sıkıldım burada. Gel. Buradan çıkınca mı sıkmaya başlıyorsunuz lan? Şu ne?
Olayı buna takalım bir. Oğlum dur bir vurma. Nereden sıkıyor? Bot yüzünden gerçek adamı kaçırdık ya. Biri geliyor arkadaşlar. Şu bot da ölümsüz mü ya? Oğlum bot ölümsüz mü? Ölmesini bekliyorum. Adamı arayacağım da. Gel hadi ya geliyorsan.
Uzi'si var lan. Yazık. Bu herhalde bu evden çıkmayacak arkadaşlar. İnadına ben de bekliyorum. Madem inat yapıyor. Bir yerden atladı sanki ama. Ama bu evde eminim. Bu ses ne lan? Canıma bakın. Oğlum 2 saat boşuna mı beklettim ya beni? Şu öldürdüm. Bot hala ölmedi. Bir kişi var. Şu öldürdüm. Bot nerede? Onu arıyorum. Oh, arabamız da var. İyiyiz, burayı temizledik o zaman. Gidelim arkadaşlar. Az önce öldürdüğüm bot gitti ama neyse. Gideceği varsa geleceği de var.
<laughs> Kaldık ya. Şurada bir tane daha araba gördüm. Neyse, 8. olduk. Güzel bir maçtı. Yani bana sorarsanız güzel bir maçtı. Arkadaşlar, kanala abone olup like atarsanız PUBG videolarından daha çok gelecek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu klandaki ödülleri de almayı unutuyorum bazen. Oo, 319 oldu. O da kartı alabiliyorum arkadaşlar. Alsam mı almasam mı ya? Onu da düşünüyorum ama. Bilmiyorum arkadaşlar, alsam mı almasam mı diye düşünüyorum onu da. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. PUBG videosundan daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Yani görüşürüz. Bye bye.